Daha küçük alanlara yapılan lokal liposuction işlemleri var mıdır hocam?
Var, evet. Bizim liposuction işlemlerimizin illa çok geniş alanlarda yapılması gerekmiyor. Bazı özel hasta gruplarımız var ki istekleri ya da sahip oldukları deformiteler sadece küçük bir alana kısıtlı. Bunların içerisinde örnek vermek gerekirse gıdı bölgesinde pelikan benzeri, pelikan kesesi gibi görüntüsü olan bir hasta grubu var. Bunlar sedasyonla, genel anestezi vermeden bile klasik liposuction, işte lazer liposuction'la kombine edilerek kısa bir sürede yapılabiliyor ve hasta aynı gün evine taburcu edilebiliyor. Yine belli bir hasta grubumuz var. Özellikle kısa etek giydikleri zaman bacakları çarpık, X harfi şeklinde gözükebiliyor. Bu hastaların eğer kemiksel, anatomiksel bir problemi yoksa, ki bunun için biz bir takım filmler, röntgenler istiyoruz. Eğer problem sadece bacaklarının, diz eklemlerinin iç kısımlarında yağ fazlalığı, dış kısımlarında ise yağ eksikliği ise, ki bu hastalar çapraz bacak gibi gözüküyorlar. Bunların iç kısımlarındaki yağlarını liposuction'la alıp o yağı atmak yerine dıştaki çaprazın dış kısımlarına verdiğimiz zaman, mini etek giydikleri zaman, işte plaja gittikleri zaman o çapraz bacak deformitesi düz, güzel bir biçimli şekle kavuşuyor. Yine erkeklerde özellikle jinekomastisi olan, yani erkek tipi meme büyümesi olan hastalarda bunu lokal olarak yaptığımızda hastamız birkaç saat sonra evine gidebiliyor. Ya da sadece bel bölgesinde, ben sadece belimdeki şu küçük, biz onlara aşk tutamaçları, love handle'lar deriz. Güzel de bir ismi var. Sempatik bir ismi var. Diyor ki ben belimdeki sadece buradaki simitlerden memnun değilim. Plaj kıyafetleri giydiğim zaman bu bana çok hoş gelmiyor dediğinde sadece bu bölgeye lokal anesteziyle bile bu işlemleri yapabiliyoruz. Yani liposuction illa çok geniş bir alana yayılmak zorunda değil. Lokal alana yapıldığı zaman iyileşme de çok hızlı oluyor. Ameliyat sonrası dönemde ağrı da çok makul düzeyde oluyor ve hastalarımızı evlerine hemen taburcu edebiliyoruz aynı gün.